Ağaç kesiminin sürdüğü Akbelen Ormanı'nda nöbet alanı abluka altına alındı. Jandarma müdahalesinde aralarında İkizköylülerin iki avukatının da bulunduğu on sekiz çevreci gözaltına alındı. Milas'a bağlı İkizköy'de bulunan Akbelen Ormanı'nda Limak Holding ve I C Holding ortak iştiraki Y K Enerji'nin kömür maden sahasını genişletmek için ağaç kesimine karşı bölge halkının mücadelesi sürüyor. Bugün Akbelen'de köylülere destek vereceğini duyuran pek çok çevreci sivil toplum kuruluşu üyesi direniş alanına alınmadı. Jandarma bölgeye giden yolların girişlerini barikatlarla kapattı. Farklı illerden gelen çevreciler yolları kapatarak yasağı protesto etti. Jandarma müdahalesinde çevreciler gözaltına alındı. İkizköylü Nejla Işık şunları söyledi. Bulunduğumuz nöbet alanının karşısına saat sıfır altıda bütün kesim ekipleri gelmişler kesmeye. Oradaki arkadaşlarımıza kimseye ulaşamıyoruz. Yine jammer koymuşlar. Alana girmeye çalıştık, aşağıdan sokmuyorlar. Buraya gelmeye çalışan yüzlerce insan vardı otobüslerle. Sabah buraya ineceklerdi. Buraya beş kilometre uzaklıkta, Beçin'de, Çamköy'de yine yollar kesilmiş ve Beçin'de trafik kazası olduğundan dolayı geçiremiyoruz demişler. Yalan. Burada Akbelen Ormanı'nı yok ediyorlar. Burada gözümüzün içine baka baka ağaçları katlediyorlar. Araçlardan inin, yürüyerek gelin. Burada kaza maza yok. Burada cenaze var zaten. Burada büyük bir cenaze var. Burada çamların cenazesi var. Bugün Akbelen'de köylülere destek vereceğini duyuran pek çok çevreci sivil toplum kuruluşu üyesi ve doğa aktivisti direniş alanına alınmadı. Jandarma bölgeye giden yolların girişlerini barikatlarla kapattı. Farklı illerden gelen çevreciler yolları kapatarak yasağı protesto etti. Jandarma müdahalesinde aralarında İkizköylülerin iki avukatının da bulunduğu on sekiz çevreci gözaltına alındı.